Merhaba çocuklar, ben DeadPool. Bugün askeri hava üstünde motosiklet yarışı yapacağız. Araçlara baksanıza motosiklet.
Iron Man nerede? Daha gözükmedi, biz vardık rampaya.
Örümcek, ben sizi izliyorum, geliyorsun.
Evet, varıyoruz Örümcek. Sıkı tutun. Sona doğru.
Evet, rampayı kontrol ediyorum. Çok güzel bir rampa. Oradan galiba geçmek lazım. Geri döneyim buradan hemen. Şimdi tam bir bilgi vereceğim size.
Evet çocuklar. Sona doğru yaklaşıyoruz. Birazdan Iron Man'le görüşeceğiz. Buraya park edeyim. Iron Man rampa hakkında bilgi ver.
Örümcek geliyorum. Rampa çok güzel bu arada. Motosiklet yarışı güzel olacak anlaşılan.
Evet, vardık. Iron Man demir adam da gelsin. Bakalım ne olacak. Merakla bekliyorum. Birazdan süper kahramanlar da gelir.
Evet. Örümceğe doğru hızlı bir şekilde yavaş yavaş yaklaşıyorum. Örümcek merhaba, nasılsın? Bu rampa çok güzel. Süper kahramanlar nerede? Merak ediyorum, herhalde gelirler birazdan.
Evet, Iron Man. Birazdan gelirler. Sen en iyisi git, teşekkür ederim bilgi için.
Görüşürüz Örümcek. İyi atlamalar, zıplamalar, iyi eğlenceler. Çocuklar, sizi çok seviyorum. Evet çocuklar, vardık, örümceğin etrafında dönüyoruz. Hohoho, çok eğlenceli. Süper, sıkı tutun süper kahramanlar. Evet vardık. Örümcek, yarışa hazır mısın? Bizi davet etmiş için teşekkür ederiz. Motosikletler nerede hala göremiyorum. Herhalde sen sakladın. Çıkar da binip süper bir yarış yapalım. Ne dersin ha? Hepinizi yeneceğim. Evet. Bakalım bu yarışmada kim galip gelecek? DeadPool, Superman, Batman, Kaptan Amerika var. Örümcek Adam.
Evet. Hazır mısınız yarışmaya? Birazdan motosikletlerimizi seçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Çok merak ediyorum motosiklette kim güzel atlamalar yapacak.
Evet dostum, ben DeadPool. İlk önce ben başlayacağım. Gördüğünüz gibi motorlar çok güzel. Hangi motoru seçeyim çocuklar? Doğru tahmini bulan yazsın. Sizce kırmızıyı mı seçeceğim, beyazı mı? Kim doğru bulduysa lütfen yorum yapsın. Beğenin videoları. Siz beğendiğiniz zaman daha fazla video üretiyorum. Evet. Kendi rengimde olanı seçtim çocuklar. Çok mutluyum. Evet, birazdan yarış başlıyor. Hızlanıyorum çocuklar. Evet, bu rampa çok güzel bir rampa ama çok sakat bir rampa. Şuradan ters dönüş yapmaya çalışacağım. Hayır, yapamadım. Yavaş yavaş aşağıya doğru iniyorum. Bu rampayı da kaçırdım. Çocuklar, böyle kolay gözüktüğüne bakmayın. Çok zor. Çünkü kayıyor. Motosiklet bile buradan gideyim.
Evet, ilerideki yuvarlak delikten, yani ana kapıdan geçmeye çalışacağım ama üstünden geçtim. Dostum çok hızlıyım. Çocuklar, beni seviyorsanız DeadPool seni destekliyoruz. Eğer beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı unutmayın. Çok hızlı bir şekilde devam ediyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Çünkü siz abone olduğunuz sürece daha çok video yapıyorum. Daha çok video çıkarıyorum. Evet çocuklar, şimdi son rampaya doğru yaklaşıyoruz. Evet, hızlı bir U dönüşü yap. Aman tanrım, motosikletin kontrolünü kaybettim. Neyse, benden bu kadar. Yavaş yavaş süper kahramanlara yaklaşıyorum. Şurayı da atladım. Çok güzel bir atlama yaptım. Hemen ileride park edeceğim. Galiba motorum delindi. Benzin akıtıyor. Dostum bu ne dostum? Aman Allah'ım. Çok iyi geldim bu motosiklette. Evet, bakalım sıradaki kahramanımız nasıl yarış.
Merhaba çocuklar, ben Örümcek Adam. DeadPool kendini gösterdi ama benim kadar gösteremez çünkü ben çok artist biriyim. Örümceği hiç kimse yenemez. Şimdi ben motorumu aldım. Yavaş yavaş ilerliyorum. Bu rampa çok tehlikeli bir rampa. Hızlanıyorum. Evet, ilkinden geçtim. İkincinden geçtim. Evet çocuklar, atladım üçüncü. Ama çok iyi gidiyorum. İnşallah burayı da atlarım. Hayır, kaçırdım. Olsun, sıkıntı yok. Evet çocuklar, bunu tırmanmaya çalışacağım. Çok yüksek, aman Allah'ım. İnşallah yere düşerken çarpılmayız. Evet, çok iyi bir iniş yaptık. Evet, motorumu çok sevdim çünkü çok süratli. Evet, bunu da atladım geçtim. Çok güzel bir atlama yaptım çocuklar. Eğer atlamalarımı beğendiyseniz Deadpool'dan daha iyiyim bence. Lütfen Örümcek çok iyi devam ediyorsun diye yorum yapın. İhtiyacım var desteğe. Evet, hızlanıyorum çocuklar. Şimdi dönüyor. Aa, hayır, kaçırdım. Sona doğru yaklaşıyoruz. Camı kırabilecek miyim? Hayır, camı da kaçırdım. Olsun. Bence çok güzel yarış çıkardım. Deadpool'dan daha iyi atladım. Evet. Korkmayın süper kahramanlar. Burayı park edeceğim. Benim motorum delinmedi. İyi bitirdim. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.
Çocuklar, ben Kırmızı Hulk. Birazdan bir motor seçeceğim. Çok heyecanlıyım. Bu süper kahramanlar burada durmuş beni izliyorlar. Sizce hangisini seçeyim demeyeceğim. Kırmızıyı seçti bu komiği. Bakalım bununla nasıl atlamalar yapacağım. Çok komik duruyor.
Evet, hızlanıyorum çocuklar. Motorumu beğendiniz mi? Beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı unutmayın. Bileyim bakayım nasıl, motorum güzel miymiş, sevdiniz mi? Evet, ikinci rampadan da atladım. Olamaz, kaçırdım orayı. Rampa çok yüksek, motorun gücü yetmiyor. Ya da ben çok ağırım. <laughs> Ha ha ha. Motor beni taşıyamıyor. Oo, burada da düştüm. Evet çocuklar, sona doğru yaklaşıyoruz. Rampaya doğru ilerliyorum. Evet çocuklar, olamaz, rampanın üstünden geçtim. İçinden geçmem lazımdı. Superman benden iyi yarış çıkarırsa benim sonum ne olur? Örümcek Adam çok iyiydi ama. Evet çocuklar, ilerliyorum. Bunu da açtım. En zor yere geliyoruz. Bunları geçeyim. Evet, camları kırdım. Şuradan şimdi yuvarlak bir dönüş yapmam lazım. Hazır mıyız? Olamaz, motorum çıkmadı. Ya ben çok ağırım ya. Ağır olduğum için motor beni taş... Oo, yere çarpıldım. Evet çocuklar, devam ediyorum. Hızlanıyorum. Vardım süper kahramanlar. Buraya park edeyim. Benim de yarışım bitti. Bakalım sıradaki süper kahraman neler yapacak. Çocukların sevgilisi Kaptan Amerika geliyor. Karşılayın lütfen. <laughs> Evet çocuklar, şaka yaptım, sizleri çok seviyorum. Şimdi bir motor seçmem lazım. En iyisi bu. Çok güzel gözüküyordu. Rengi de güzel. Korkmayın süper kahramanlar. Buradan dönüş yapacağım. Evet. Haydi çocuklar, bakalım neler çıkacak ortaya. Evet, atlıyorum. Şunu da geçtim. Çok artistik hareketler yapacağım. Evet, bunu da atladım. Devam ediyorum. Oo, bunu kaçırdım. Çocuklar. Evet, hızlanıyorum. Çok güzel bir dönüş yaptım ya. Öteki süper kahramanlar bu kadar iyi yapamamıştır bence. Evet çocuklar, devam ediyorum. İçinde geçtim. Bence parkuru çok iyi tamamladım. Rampaların hepsinden atladım. Şimdi sona doğru geliyoruz. En tehlikeli rampaya. Evet çocuklar. Oo, bunu da kaçırdım.
Evet çocuklar, ilerliyorum. Oo, çıkamadım. Aşağıya doğru düşüyorum. İnşallah aman tanrım. Çok kötü düştüm. Kemiklerim çatır çatır kırıldı. Süper kahraman olduğum için umurumda da değil. Arkadaşlar bu yarışmada süper güçlerimizi kullanamıyoruz. Örümcek yasak koydu. Dedi ki normal şekilde yarışın. Hileye gerek yok. Evet çocuklar, devam ediyorum. Süper kahramanlara vardım. Görüşürüz çocuklar. Bakalım sırada kim var? Merak ediyorum. Evet çocuklar, ben Batman. Hala seçemedim. Siyahı seçtim. Yarasa siyah kullanır. Değil mi? Yarasa sadece siyah motosiklet kullanmak zorunda. Çünkü ben bir siyahım. Üniformama uyması gerekiyor. Kuşlar uçuyor, ben atlıyorum. Helikopterler. Oo, çok güzel. Olamaz, çarpıyordum az kalsın. Evet, bu rampada da çok güzel atladık. Olamaz, camı kırdım. Ama çok güzel kırdım. Evet çocuklar, hızlanıyorum. Çok güzel atladım. Olamaz, ters dönüş yap. Hayır, ters dönüş yapamadım. Kaptan Amerika gibi yapmak istedim ama yapamadım. Çünkü neden? Motorumun gücü yetmedi herhalde. Evet çocuklar, olmaz, bu nereden çıktı? Pis herif. Yoluma çıkıp beni şaşırttın. Evet, atladım. Bu rampadan da geçtim. Çok güzel yarış çıkarıyorum bence. Eğer beni seviyorsanız Batman seni seviyoruz diye yorum yapın. Çünkü yorumları okuyorum. <laughs> Evet çocuklar, devam ediyoruz. Bunları da geçelim mi? Takır takır. Teker teker. Olamaz. Motorum çıktı elimden. Hayır. Puf. Yapıştım yere. Olsun ama güzel yapıştım. Asfaltı öptüm resmen. Betona kafa atmak bu olsa gerek. Evet çocuklar, devam ediyorum. Atladım. Evet, süper kahramanlara vardım, buraya park edeceğim. Herhalde sıradaki son yarışmacı Superman'dir.
Evet çocuklar, ben Superman. Herkes yarıştı. En sona ben kaldım. Bakalım ben neler yapacağım. Eğer beni destekliyorsanız Superman, sen bir tanesin. Motorunu beğendik. Bir şeyler yazın. Haberim olsun. Çünkü destek aldığım zaman çok iyi yarışıyorum çocuklar. Evet çocuklar, ilk rampayı geçtim. İkinciyi geçtim. Hop. Üçüncüye yaklaşıyorum. Hop. Üçüncüyü de geçtim. Dördüncüye yaklaşıyorum. Evet, üstünden atladık. Oley. Geçtim. Şimdi bu rampadan hiç haz etmiyorum. Çok zor. Olamaz. Kaçırdım. Olsun, sağlık olsun. Devam ediyoruz. Evet çocuklar, geçtim. Şimdi sona doğru yaklaşıyoruz. Motosiklet sola doğru çekiyor. Çok zor buradan atlamak. Bakalım üst mü alt mı, üstünden geçtim. Evet. Bakalım geri dönüşte neler yapacağız. Evet çocuklar, burayı da geçtim. Şu kısmı sevmiyorum ya. Az kalsın düşeceğim. Camı da kırdım. Evet çocuklar. Hızlandım. Atlıyorum. Olamaz. O yere yapıştım. Çocuklar, süper güçlerimizi kullanamıyoruz. Örümcek yasak koydu yarışa başlamadan önce. Evet. Süper kahramanları bulayım. Yarış sonlandı. Dostluk kazansın. Hızlanıyorum. Evet, bunu da geçtim. Buraya park edeyim. Herkes çok iyi yarıştı. Süper kahramanlar evlerine gidiyor. Görüşürüz. Örümcek, teşekkür ederiz yarış için. Çocuklar, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.